Evet sevgili dostlarımız, sırada yine bir Hicaz, tabii ki bu çalışma Hicaz makamında bir çalışmadır. Beste yine Bimen Şen'e ait. Usul 6 dörtlük sengin semai. Sözlerse şöyle efendim. Yıllar ne çabuk geçti o günler arasından. Bir tel saç onun kaldı bütün hatırasından. Hala duyarım bin sızı ben her yarasından. Bir tel saç onun kaldı bütün hatırasından. Evet sevgili dostlar, dinleyenlere, bilhassa müzikle uğraşan kişilerin dinleyenlere hitap ediyorum. Bendeniz bu şeyleri, eserleri Türk müziği anlayışına göre dört sese göre, yani kendi ses yapıma göre dört sese göre okuyorum. Tabii bazı eserleri yerinden de okuyorum da o daha çok rast, mahur, yani çok yüksek perdelere çıkmayan eserleri yerinden de okuma şansım var. Ses yapım buna el veriyor, müsait. Evet, bu Hicaz şarkıları bilinmesi açısından söylüyorum. Hepsini dört sese göre okuyorum. Bunu dinleyen arkadaşlarım da kendilerini ona göre dört sese göre ya da beş sese göre ya da bir sese göre ya da yerinden seslerinin yapısına göre değiştirebilirler. Evet. Ama hanımlar genelde bu kabil eserleri, hanım sesleri, bunu bir şekilde kızıma da söylemiş oluyorum. Daha çok beş sese göre okuyorlar. Ona göre değerlendirsinler. Evet. Şimdi bu güzel Bimen Şen bestesi olan Hicaz şarkıyı hep birlikte dinleyelim efendim. Yıllar ne çabuk geçti o günler arasından.
Yıllar ne çabuk geçti o günler arasından. Bir tel saç onun kaldı bütün hatırasından. Bir tel saç onun kaldı bütün hatırasından. Hala duyarım bin sızı ben her yarasından. Hala duyarım bin sızı ben her yarasından. Bir tel saç onun kaldı bütün hatırasından. Bir tel saç onun kaldı bütün hatırasında.